Merhaba sevgili çocuklar. Bu dersimizde sizlerle beraber birinci dönem birinci yazılıya hazırlık yapacağız. Hadi hep beraber başlayalım. Aşağıdaki altı basamaklı doğal sayıların basamak adlarını, sayı değerlerini ve basamak değerlerini yazalım demişiz. Şimdi ilk etapta ne vardı? Bakın burada birler basamağı, birler basamağı. Sonra ne var? Onlar basamağı. Sıradaki yüzler basamağı, yüzler basamağı olacak. Sıradaki binler basamağı, binler basamağı. Sonra ha, şurada bir şey unutmuşuz. Şuradan bir tane daha var. Şöyle çekelim. Burası ne? On binler basamağı ve sonra da yüz binler basamağı olacak. Şimdi sayı değerleri ise direkt kendisi olur. Yani burada birler basamağında ne var? Sayı değeri olarak iki var. Onlar basamağında ne var? yedi var. Peki yüzler basamağının sayı değeri ne? sıfır. Çünkü yüzler basamağında sıfır var. Binler basamağında ise iki var. On binler basamağında bakın burada on binler basamağında bir var. Yüz binler basamağında ise dört var. Basamak değerini hesaplamak istiyorsak biz basamak adıyla sayı değerini çarpacağız. Yani iki ile neyi çarpıyoruz? Birler basamağında olduğu için biri çarpıyoruz ve yine iki buluyoruz. Örneğin yedi ile neyi çarpıyoruz? Onlar basamağında olduğu için onu çarpıyoruz ve buradan yetmiş buluyoruz. sıfır ile neyi çarpıyoruz? Yüzler basamağı olduğu için yüzü çarpıyoruz ve basamak değerini sıfır buluyoruz. Sonra iki ile de binler basamağında olduğundan dolayı bini çarpıyoruz ve burayı iki bin buluyoruz. Daha sonra bir ile de on binler basamağında olduğu için on bini çarpıp ve sonuçta on bin buluyorum. Daha sonra dört ile de yüz bini çarpıyorum ve dört yüz bin elde ediyorum. Tamam, şimdi alttakine bakalım. Yani neymiş? Tekrar edelim. Benden önce siz de bulabilirsiniz. Burası birler basamağı. Birler basamağı dedik. Sonra onlar basamağı. Sonra yüzler basamağı, yüzler. Sonra binler, on binler ve yüz binler. Daha sonra sayı değeri direkt kendisi oluyormuş. Yani burada üç var, burada dokuz var, burada yedi var, binlerde beş var, yedi şöyle. On binlerde sıfır var, sonra yüz binlerde yine yedi var. Çarparsak burası üç, yani basamak e, Sayı değeriyle basamak adını çarparsak üç. dokuz ile onu çarparsak basamağını çarpıyoruz daha doğrusu adından ziyade. dokuz ile onu çarparsak doksan gibi. O yüzden burası yedi yüz, burası beş bin oluyor binler basamağında olduğu için sıfır yutuyor. sıfır ile çarptığım zaman sonuç sıfır çıkıyor. yedi ile çarparsam da burası yedi yüz bin oluyor. Şimdi burada bir de hatırlatmak istiyorum. Bölük kavramımız vardı. İlk üç bir bölük yapar, sonrakiler bir bölük yapar. Bölükler isimlerini ilk sayıdan alırlar. Burası birler basamağı olduğundan dolayı bunun adı birler bölüğü olacak. Tamam mı? Burası binler basamağı olduğundan dolayı burası da binler bölüğü olacak. Tamamdır. Hadi devam edelim şimdi. Aşağıdaki sayıların çözümlemesini yapalım ve okunuşlarını yazalım demişiz. Şimdi çözümleme yaparken şu şekilde davranıyoruz çocuklar. Burası mesela tek tek, burası birler, onlar, yüzler, binler, on binler ve yüz binler değil miydi? Çözümleme yaparken sayı ile basamağını çarpabiliriz. Yüz binler basamağında olduğundan dolayı en geniş çözüm budur. Artı tekrar bir ile on bini çarpacağım. Sonra üç ile bini çarpacağım. Sonra yedi ile yüzü çarpacağım. Devamını şöyle yazabilirim. Artı dört ile de onlar basamağında olduğu için onu çarpacağım. üç ile de biri çarpacağım. Yani aslında şöyle oluyor. üç tane birlik, dört tane onluk, yedi tane yüzlük. üç tane binlik, bir tane on binlik, beş tane yüz binlik oluyor. Bunları okurken de şöyle yapıyorum. İlk etapta buradaki sayıyı okuyorum. Orası ne? beş yüz on üç diyoruz. Biraz önce bahsettiğim bölükten, bu hangi bölük? Binler bölüğü. O yüzden buraya bölüğün adını yazıyoruz. Sonra devamını okuyoruz. yedi yüz kırk üç. yedi yüz kırk üç şeklinde, yani beş yüz on üç bin yedi yüz kırk üç olarak buluyoruz. Hadi bir alttakine bakalım. İlk önce çözümlemeyi nasıl yapıyormuşuz bakın. Şimdi bunun yüz binler basamağı yok. On binler basamağı var. O halde ne yapacağız? üç ile on bini çarpacağız şu şekilde. Artı dört ile de bini çarpacağız. Artı yedi ile de yüzü çarpacağız. Artı bir ile onu çarpacağız. altı ile de biri çarpacağız. Okurken de şimdi ilk bu binler, birler bölü, burası da binler bölü. O halde otuz dört diyoruz. otuz dört bin, binler bölüğünde olduğu için ismini söylüyoruz. Sonra yedi yüz on altı. yedi yüz on altı diyoruz. Tamam, şimdi altına bakalım. Bunu çözümlerken nasıl davranacağız? Burada bakın burası Hepsi var. Altısı da var. Bu da var. Yani sekiz çarpı yüz bin diyeceğiz o halde. Artı bir çarpı on bin diyeceğiz. Buradan artı yedi çarpı bin diyeceğiz. Şöyle. Sonra tekrar artı bir diyeyim. Yüzler basamağında bir ile yüzü çarpacağım. Buradaki artı şöyle yapalım. yedi onlar basamağında artı üç de birler basamağında. Okurken de ne yapıyoruz bakın. Şöyle burası birler bölüğü, burası binler bölüğü. O halde binler bölüğündeki sayıyı okuyup sonra bölüğün ismini yazıyoruz. İsmini söylüyoruz. Yani burada sekiz yüz on yedi var. sekiz yüz on yedi. Şimdi bölük bin yüz yetmiş üç. yüz yetmiş üç şeklinde. Şimdi bir alttakine bakalım. Burada da bakın sadece dört basamaklı bir sayı verilmiş. Yani binler basamağında sayı var. On binler ve yüz binler yok. O halde dört ile bini çarpsam, sonra buna iki ile yüzü çarpsam, sonra bir ile de onu çarpsam, sonra da altı ile de biri çarpsam ve bu şekilde yazsam yeterli. Bu en geniş çözümlemesidir, tamam mı? Ya da burada dört binlik, iki yüzlük, bir onluk, altı birlik şeklinde de yazabilirsiniz ama bunu isteyecektir öğretmeniniz büyük ihtimalle yazılıda. Okurken de ne yapıyorsun? Şimdi burası birler bölü, diğerleri binler bölü. İlk önce burayı okuyorsun. Ne o? dört. Bölük adı bin. Sonra iki yüz on altı. iki yüz on altı şeklinde okumamızı bitiriyoruz. Evet, buradaki sayılarımıza bakalım. Diyor ki bize aşağıda verilen sayıların ilk ikisini küçükten büyüğe, ilk ikisinden kastı burası. Son ikisini büyükten küçüğe, büyükten küçüğe son ikisine kastı burası. Hadi şimdi ilk önce küçükten büyüğe yapacağız. Tamam. Şimdi burada dört basamaklı. İlk önce sıralarken şuna dikkat edeceksiniz. Basamak sayıları. Basamak sayısı küçük olan daha küçüktür. O yüzden dört basamaklı, beş basamaklı, beş basamaklı, altı basamaklı. O halde dört basamaklı sayımız dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz en küçük sayımızdır. beş basamaklı, beş basamaklı, bu altı basamaklı en büyük sayımız. Onu e, üç yüz yetmiş bir bin yedi yüz beş şeklinde şöyle yazabiliriz. Şimdi bu ikisini sıralayacağız. Burada da bakın dört var, dört var, üç var, üç var, dokuz var, sıfır var. Kim küçük? sıfır küçük. Soldan başlıyoruz. Yani on binler basamağında dört var. kırk bin, kırk bin, üç bin, üç bine dokuz yüz ve sıfır var. O yüzden en küçük olan bu olacak. O yüzden buraya kırk üç bin doksan yedi yazacağız. Sonradan da kırk üç bin dokuz yüz on beşi yazacağız. Ee, bu küçüktür büyüktür işaretlerini karıştırıyorsunuz. Şöyle yapın. Bir pasta düşünün. Tamam mı? Şimdi buraya büyük pastayı koyarsam, buraya da küçük pastayı koyarsam herkes büyük pastayı yemek ister. Tamam mı? Dişler burada. Yani ağzı açık kısmı ne gelecek? Büyük gelecek. Tabii ki şöyle de yapabiliyoruz. Buradaki işte ne var? Şöyle yapınca, şuraya bir çizgi atınca küçük oluyor. Şuraya bir çizgi atınca B harfinden büyük oluyor. K harfinden küçük. Böyle de bakabilirsiniz. Yani buraya çizgi attığım zaman burası çizgi attığım kısım küçük olmuş oluyor K harfi çıktığında. Ama bu tarafa atarsam ters de olsa B harfi oluyor ve bu taraftaki büyük. Böyle de yapabilirsiniz ya da bu diş yöntemi. Herkes büyük pastayı yemek ister. O yüzden ağzı açık kısım büyük tarafa bakacak. Hadi bakalım şimdi bu da küçükten büyüğe. Bu altı basamaklı, beş basamaklı, beş basamaklı, beş basamaklı. altı basamaklıyı en sonra işleyeceğiz. beş basamaklılarda dokuz ile başlıyor, dört ile dokuz ile, o halde bu en küçük olacak. Yani kırk üç bin dört yüz doksan, pardon kırk üç bin dört yüz yetmiş dokuzu yazdım. Bu küçük olacak. Ee, o yüzden ağız buna sırtını döndü. Öyle düşünebilirsiniz. Sonra hangisi? dokuz başlıyor, dokuz. Sonra binler basamağında dokuz var. Bunun sekiz. sekiz daha küçük. Yani doksan sekiz bin on beş şeklinde yazacağız. Sonra sırada bu var. doksan dokuz bin yedi yüz on altı. Şimdi altı basamaklı olan diğerlerinden daha büyüktü. üç yüz on, üç yüz iki bin yüz doksan beş şeklinde bunu da yazıyoruz. Şimdi gelelim bir alttakine. Burada ise yine basamak bakacağız. Burada beş basamak var, dört basamak var, beş basamak var, beş basamak var. dört basamaklı olan yine dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz en küçük olacak. Sonra beş basamaklara baktığımda on binler basamağında yedi var, yedi var, bir var. bir olan daha küçük olacak. Yani on bin dokuz daha küçük. Sonra bu ikisine baktığımda on binlerde yedi var, yedi var. Binlerde bir var, bir var, yedi var, yedi var. Onlar basamağında beş, onlar basamağında dört var. Bu daha küçük. Yani yetmiş bir bin yedi yüz kırk üç şeklinde yapacağız. Sonra ne yapıyoruz? Burada yetmiş bir bin yedi yüz elli üç oldu. Bakın ağzı açık kısım daima dişler ne tarafa bakıyor? Büyük olanı herkes büyük parça yemek ister. Böyle aklınıza tutabilirsiniz ya da aklınıza tuttuğunuz farklı yöntemler varsa benimle de paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdi buna bakalım yine. Aa, burada bir terslik yaptık çünkü son ikisini büyükten küçüğe sıralayacaktık. O halde bunu başa yazacağız. Yani hemen şöyle göstereyim.
yetmiş bir bin yedi yüz elli üç daha büyük olacak. yetmiş bir bin yedi yüz kırk üç, sonra on bin dokuz ve sonrasında dokuz bin doksan, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzu yazacağız. Tamam mı? Şimdi büyükten küçüğe dediğimizde de öğretmenimiz puan kırabilir. O yüzden önemli yani. Bu, o yüzden dikkat edeceğiz. Şimdi büyükten küçüğe sıralayacağız. Yine basamaklara bakalım. altı basamak, beş basamak, dört basamak, beş basamak. O halde altı basamaklı olan bin yüz yirmi bir bin yetmiş iki en büyük sayımızdır. Bu sefer dişler bu tarafa bakıyor. Tamam, büyük olanı yiyecek. Şimdi sonra beş basamaklara bakıyoruz. Burası on üç bin, burası seksen bir binle başlıyor. O halde seksen bir bin yedi yüz on altı daha büyüktür. Sonra on üç bin yüz yedi büyüktür. Sonra dokuz bin iki yüz on yedi olacak. Evet, buraya baktığımızda ise aşağıda verilen örüntülerden sıradaki sayıyı bulalım demiş. Şimdi örüntüler artabilir, azalabilir, bir artıp bir azalabilir, bir artıp bir azalabilir. Onlara dikkat edeceğiz. Şimdi mesela bu iki azalmış değil mi? iki azalmış. O zaman örüntü kuralımız ikişer ikişer azalıyor. O halde buradan da iki çıkarırsam doksan dokuz bulacağım sıradaki örüntüyü. Diğerine baktığımızda ise üç artmış, sonra ha, iki azalmış. E, üç artmış, sırada iki azalacak o zaman değil mi? iki, üç artmış, iki azalmış, üç artmış, iki azalmış şeklinde. O halde iki tane azaltırsam elli biri kırk dokuz olacaktır. Sıradakine baktığımda ise bir artmış, sonra iki artmış, sonra üç artmış. Ha, demek ki sırayla bir artıyor, iki artıyor, üç artıyor. Demek ki sırada dört artacakmış. dört artarsa elli altıya dört eklerim ve altmış bulurum. Sonrasında buraya bakalım. Bunda ise bir tane azalmış, sonra iki tane artmış. Bir tane azalmış, sonra sırada iki tane artmış. Yani bu iki tane artarsa bunu yetmiş dört bulacağız. Sonra bakın burada ne var? Ee, sekiz tane artmış. Bakın yine sekiz tane artmış. O halde sekiz tane artacak. Yani yirmi beşe sekiz ekleyeceğim. Bu ikisinin toplamı on üçün üçü elde var. bir, iki, bir daha üç. Yani sıradaki otuz üç olacak. Sonuncuya bakalım. Burası sekiz artmış yine. Burası da altı azalmış. Değil mi? O halde tekrar sekiz artmış. O zaman altı azalacak. Yani yirmi ikiden altıyı çıkaracağım. on ikiden altı çıktı, altı kaldı. Burada bir kalmıştı. Direkt aşağıya indirdik ve cevabımız burası da on altı oldu.
Buradaki sayfamıza baktığımızda ise diyor ki aşağıdaki işlemlerde verilmeyeni bulalım. Toplama ve çıkarma işlemlerimiz var. O halde bunları yaparken dikkat edeceğiz. Ne yapıyoruz? İki sayı toplanıp sonuç bunu veriyorsa ben ikinci toplanan sayıyı bulabilmek için beş yüz doksan altıdan dört yüz yirmi biri çıkarabilirim. Hadi çıkaralım. altıdan bir çıktı beş. dokuzdan iki çıktı yedi. beşten dört çıktı bir. Yani burası yüz yetmiş beşmiş. Buna bakalım. Yine aynı mantıkla bir ikinci toplananı bulabilmem için bin yetmiş altıdan üç yüz kırk dokuzu ne yapacağım? Çıkaracağım. altıdan dokuz çıkmaz, değil mi? Ne yaparız? Buradan bir elde alırız. Burada altı kalır. Burası artık on altı olur. on altıdan dokuz çıktı. Burası yedi. altıdan dört çıktı. Burası iki. sıfırdan üç çıkmaz. Buradan elde alırız. Burası on olur. ondan üç çıktı yedi. Burada artık hiçbir şey kalmadı. Yani burası yedi yüz yirmi yedi olacakmış. Diğerine baktığımızda ise bu sefer birinci toplananı soruyor. Bir şey fark etmez. Yine dört yüz yetmiş beşten yüz kırk ikiyi çıkardığımızda birinci toplanana ulaşabiliriz. Bundan bunu çıkaracağım üç. yediden dördü çıkardım üç. dörtten biri çıkardım üç. Demek ki üç yüz otuz üç. Bulduğunuz sonuçları toplayarak bakın beş topladım yedi topladım dört şeklinde de kontrol edebilirsiniz. Buna işlemin sağlaması denir. Tamam. Şimdi gelelim diğerine. Burada ise ne var? Ee, eksilen sayı, çıkan sayı ve fark. Eğer çıkan sayı bize soruluyorsa yapman gereken şey eksilenden farkı yine çıkarmak. Çünkü bundan ne çıkarmışım da bu bulmuşuz. Yani aradaki fark bu olacak şekilde bir sayı bulacağız. Yani sekiz yüz dokuzdan üç yüz kırk altıyı ne yapacağız? Çıkaracağız. Şimdi dokuzdan altı çıktı üç. sıfırdan dört çıkmaz. Buradan elde aldım. Burada yedi, burası da on oldu. ondan dört çıktı altı. yediden üç çıktı dört. Yani dört yüz altmış üçmüş. Deneyelim. Çıkardım altı. sıfırdan çıkmaz, elde aldım. ondan altı çıktı dört. yedi kaldı. yediden dört çıktı üç mesela. Bu şekilde kontrol de edebiliriz. Aynı mantıkla burada da ne yapacakmışız? Yani bin iki yüz on yediden beş yüz on altıyı çıkaracakmışız. yediden altı çıktı bir, birden bir çıktı sıfır, on ikiden beş çıktı yedi. Yani burası yedi yüz bir olacakmış. Fakat bana eksilen soru, pardon, eksilen sayı sorulduğunda bu ikisini toplamamız lazım. Çünkü bu kadar eksilince bu oluyor. O zaman sayıyı bulabilmem için beş yüz yetmiş üç ile iki yüz on altıyı toplayacağız. Eksilen sorulunca topluyoruz. Burası dokuz, burası sekiz, burası yedi. Yani burası yedi yüz seksen dokuz oldu. Kontrolünüzü de yapın isterseniz. Yani dokuzun üç çıkarın altı, sekizden yedi çıkarın beş, yediden iki çıkarın, pardon beş çıkarın iki, pardon dokuzdan üç çıkarın altı, sekizden yedi çıkarın bir, yediden beş çıkarın iki. Pardon gençler. Hadi bakalım devam edelim. Evet, burada da bize diyor ki harfleri bulun, yani aşağıdaki harflerin yerine gelmesi gereken sayıları bulun demiş. Şimdi bunları da biraz önce anlattığım yöntemi kullanarak da yapabiliriz ya da değer vererek, işte kontrol ederek, acaba ne gelir diye düşünerek de yapabiliriz. Çıkarmamız ve toplamamız var. İlk etapta çıkarma işleminde şimdi altıdan herhangi bir sayı çıktığında sekiz kalmaz ama on altıdan on altıdan kaç çıkarsa sekiz kalır. Şu şekilde bakabilirsiniz. Kaç çıkarmış? sekiz çıkarmış. Buradaki harfi bulduk. Peki on altıdan çıktığı için bunun artı, artık ne var yerinde? sıfır var. Bu da yandan elde aldı. Elde alıp on olur. ondan kaç çıkarsa üç olur. Tabii ki yedi çıkarsa diyoruz. Şimdi bu elde almamış hali altı olacak ki altıdan beş çıktık, bir kaldı. Ama bir de eldeyi vermişti. O zaman A sayısı da yedi çıktı. Yani A'yı yedi, C'yi yedi, D'yi sekiz bulduk örneğin. Burada ise altıdan dört çıkarsa iki kalabilir. Sonra ondan dört çıkınca altı kalacağı için burası sıfır. Çünkü yandan alacağım ki burası ondan dört çıktı altı diyeceğim ve yanda dört kalacak. dörtten de bir çıkarsa üç kalacağı için harflerimizin değerlerini bu şekilde bulabiliriz. Buraya baktığımızda sekiz hangi sayıdan çıktı da acaba beş kaldığı bulabilmek için sekiz ile beşi toplayıp burayı on üç olarak bulabiliriz. Yani burası üç olacak on üç yazamayacağım için. üçten sekiz çıkmaz, elde alıyorum. on üçten sekiz çıktı, beş kaldı. Yani burası dörtmüş. dörtten kaç çıkarsa diye baktığımda dokuz olmaz. Demek ki on dörtten ne çıkarsa dokuz kalır diye bakabiliriz. Bunu bulabilmemiz için de ne yaparız? dokuzdan dördü çıkararak da sonucu ya da on dörtten dokuzu çıkararak da sonucu bulabiliriz. Yani dörtten beş çıkmaz, on dörtten beş çıktı, dokuz kaldı. Tabi bu elde aldık değil mi? Buradan yine elde aldık. üç olması için altı olması gerekirdi ama bir de elde verdi. Burası yedi oldu. Bu şekilde yapabilirsiniz bunları. Gelelim bir alttaki toplama işlemlerimize. Şimdi toplandığında buraya bir yazılabilmesi için demek ki toplamın on bir olmuş ki on birin biri elde var bir demişiz. O halde toplamın on bir olabilmesi için bunun altı olması gerekir.
bir ile hangi bir ile bu eldeyi topluyorum iki. dokuz olması için buraya ne koyacağız? yedi. Direkt dokuzu yazıyorum. Elde yok artık. beş olması için de buraya iki yazmamız gerekiyor. Buna bakalım. C'ye iki verirsem ikisinin toplamı yedi olur. Buranın toplamı beş olabilmesi için B'ye üç vermem lazım. A'ya da beş verirsem beş ile ikinin toplamı yine yedi olacaktır. Burada ise C'ye üç verirsem üç, beş, pardon, pardon üçmüş. Burası on üç olması gerekiyor. O yüzden on üç olması için buna sekiz vermem lazım. Çünkü on üçten beşi çıkarın ne kalıyor? sekiz değil mi? sekiz, beş daha ne yapıyoruz? on üç. on üçün üçü elde var bir. Şimdi altı, bir daha yedi. Buraya bir yazmamız için on bir olacak demek ki. Buna dört diyelim. altı, bir daha yedi, dört daha on bir. on birin biri yine elde var bir. Şimdi burası iki. bir de elde vardı üç. yedi olması için A'ya da ne vermemiz lazım? dört vermemiz lazım. Hadi bakalım devam edelim. Aşağıda verilen sayıları yüzlüğe ve onluğa yuvarlayınız diyor. Bakın. Yüzlüğe yuvarlarken karıştırdığınızı biliyorum. Lütfen dikkatli olun. Yüzlüğe yuvarlarken buraya bakıyorum. Burası beşten küçükse sadece bu değişmiyor. Bunlar sıfırlanıyor. beş ve beşten büyükse bu bir tane artıp bunlar yine sıfırlanıyor. Yani burası beşten büyük olduğuna göre ne yapacağız? Buradaki biri büyüteceğiz. Diğerlerini sıfırlayacağız. Tamam, bu şekilde. Gelelim onlar basamağı. Şimdi burada yetmiş altıyı şöyle düşünebilirsin. yetmiş altı seksene mi yetmişe mi? Tabii ki seksene yakındır. O yüzden bunu direkt bu şekilde yapabilirsin. Ya da yine aynı mantıkla yedinin yanındaki sayı beşten büyük olduğu için yedi bir tane büyüyecek. Diğerleri de sıfırlanacak diyebilirsin. Yüzler basamağına bakalım. Şimdi yüzler basamağına göre bura beş. O zaman bu bir tane büyüyecek. Yani yetmiş dört olacak. Öyle olduğu zaman bakın yuvarlamada yüzler basamağının sonunda hep iki tane sıfır var. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Onlar basamağına göre yuvarladığım zaman da hem şöyle düşünebilirsin. elli iki elliye mi yakın, altmışa mı yakın? Tabii elliye yakın diyebilirsin. Ya da İşte buradaki iki beşten küçüktür, o yüzden burası sıfırlanır, beş ile değişmez diye de düşünebilirsin nasıl istersen. Şimdi bu sayıyı yüzler basamağına göre yapacağız. Burası büyük bakın beşten. O zaman bu bir tane artacak. Yani burası doksan altı. Şöyle yani dokuz bin altı yüz olacak. Onlar basamağına göre bu altmışa yakın, o da dokuz bin beş yüz altmış olacak. Yüzler basamağına göre bakın burası önemli. Bu yanındaki büyük olduğu için bir tane artacak. Fakat bir tane arttığı zaman ne oluyor? on oluyor. Yani öbür tarafa geçmesi gerekiyor. O yüzden demek ki burası bu şekilde yuvarlanacak. Onlar basamağına göre de doksana yakın üç bin dokuz yüz doksan şeklinde yapıyoruz.